Tabii Malatya öncelikle bu Türk mutfağı konusunda çok öncü öncülük yapmaya başladı. Son yıllarda Anadolu'nun en iyi mutfağı olmaya aday Malatya. Bu konuda her zaman da her ortamda da biz bunu söylüyoruz. Özellikle gerek belediye başkanımız Osman Başkanımız, özellikle kadın kooperatiflerimiz, belediyelerimiz bu anlamda ciddi emek vermeye başladılar. Bizler de işletmeciler olarak, paydaşlar olarak elimizden geleni yapacağız. İnşallah Malatya mutfağını hak ettiği değere kavuşturacağız. Malatya'mız gastronomi olma yolunda da ciddi emekler sarf ediyor. İnşallah el birliğiyle elimizden geleni hepimiz beraber yapacağız. Özellikle bu güzel sofrayı hazırlayan ablalarımıza, <clears throat> çalışan arkadaşlara teşekkür ederiz. Ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Hayırlı olsun diyorum tekrar.
Bütün ülkemizde olduğu gibi Malatya ilçelerinde, Yeşilyurt'ta, daha önce Yeşilyurt'ta oldu. Büyükşehir Belediye'miz bir takım etkinlikler yapıldı. Bugün kapanışta Battalgazi Belediye'mize nasip oldu. Güzel bir sofra hazırlanmış. Malatya yemek kültürü gerçekten çok zengin bir kültür. Bu kültürün farkına vardık, varmalıyız demiyorum artık, vardık. Ama bu konuda da çok hızlı bir yol almamız gerekiyor. Bugün Türkiye'de binden fazla bulgur yemeklerinin yüzde onu Malatya'da. Bu büyük bir zenginlik demek. Yani Türkiye'deki binden fazla bulgur yemeğinin yüzde onu Malatya'da. Bu çok önemli bir gösterge. Bugün dünyada da artık bütün ülkeler gastronomi konusuna ağırlık vermeye başladılar. Bir örnek vermek istiyorum. İspanya'nın San Sebastian kasabasında, bakın dikkat çekiyorum, bir daha söylüyorum. San Sebastian kasabasında sekiz tane Michelin yıldızlı restoran var. Türkiye'de henüz daha bir tane Michelin yıldızlı restoranımız yok. Onun için ülke olarak da il olarak da çok iyi çalışmalıyız.
Tabii bugün burada Battalgazi'ye kadim tarihine sahip Kervansaray'da Gastronomi olarak bizim tarihi yemekleri, kadim yemekleri sergileyen ve burada emeği geçen Kadın Kolları Kooperatifimize, e, emeği geçen ablalarımıza teşekkür ediyorum. Tabii tarihlerimizle biz nasıl dünya örnek oluyorsak inşallah gastronomiyle buradaki tarihiyle birleştirerek buraya gelen misafirlerimize güzel ikramlar sunma noktasında gayret ve çaba içerisindeler. Sayın Müdürümün dediği gibi son dönemlerde bu gastronomide de Allah'a hamdolsun Malatya çok çok öne doğru çıkıyor. Ee, Türkiye'de örnek ve dediğiniz gibi bulgurda hamdolsun yüzde onu kapasitesini Malatya'da çeşitlendirerek milletin istifadesine sunma noktasında gayret ve çaba içerisindeyiz. Biliyorsunuz son dönemlerde Aslantepe'nin tarihi miras noktasında e, tarihi miras listesine alınmasıyla birlikte Battalgazi'nin biraz daha öne çıkması e, göz önüne geldi. Bizler de bugün Kervansaray'da olsun, Ulu Camimizde olsun, Aslantepe'yle olsun gelen misafirleri bu güzel yemeklerle ikramlarımızı yapıp onları güzel bir şekilde misafir edip gönderme gayretinde olacaklarını umuyoruz. Emekleri geçenlere teşekkür ediyoruz.
Bu tarihi mekanda, bu tarihi yerde böyle güzel bir serginin içerisinde olmaktan mutluluk duyuyoruz. Şimdi Türk milleti olarak gerçekten kültürümüz, tarihimiz e, çok önemli bir noktada. Ama son zamanlarda da buna yemeğimizi eklediğimiz zaman güzel bir ivme ka- e, e, kazandırdık. Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşi Emine Erdoğan hanımefendinin liderliğinde yapılan bu etkinliğe Battalgazi Belediyesi olarak ve Malatya olarak bizler de katılmanın mutluluğu içerisindeyiz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Türk mutfağını ve Malatya mutfağını tüm dünyanın tanımasını ümit ediyorum.
Öncelikle huzurunuzda Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Malatya'nın yöresel yemeklerini, ev yemeklerini ve gastronomiye vermiş olduğu değerli katkılarından dolayı hakikaten hasreten çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da inşallah Malatya'mız gastronomide Türkiye'nin en iyi illeri arasına gelecek. Biz buna ganiyiz, şahidiz. Bunun da semerelerini iki senedir görüyoruz. Gelen turlardan, gelen efendim e, turistlerden hem esnafımıza, hem eşrafımıza, hem sanayimize çok güzel katkıları olacak. Şimdiden huzurunuzda çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin kıymetli eşleri Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde Kültür Turizm Bakanlığı'nın iştiraklarıyla e, Türk mutfağının tanıtımına hoş geldiniz diyorum. Türk mutfağının değerlerini yaşatmak, bir kültür olarak gelecek nesillere aktarmak, bu, bu anlamda evrensel değerlere ulaştırmak ve Türk mutfağı kapsamında Silahtar Mustafa Paşa Kervansaray'ımızda e, güzel lezzet dolu bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. Yöresel yemeklerimizi Türk mutfağında nasıl bir öneme sahip olduğunu anlatmak istiyoruz.
Bu anlamda Türk mutfağının değerlerini ortaya çıkaran Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri bizim kültürümüzün gelişmesine katkı sağlayacak önemli bir adım olmuştur. Bugün burada birbirinden lezzetli yöresel yemeklerimizi tatma fırsatı bulunacaktır. Burada emeği geçen ustalarımıza teşekkür ediyoruz. Etkinliğimizin hayırlı olmasını diliyor. Davetimize icabet eden tüm davetlere teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum.
Kurban tanırım. Şekerden
İnce bulgur.
Orta, yok çok ince değil.
Evet.
Bir de kıyma var, azıcık irmik atıyor, bir yumurta kırıyoruz.
Bir de kıyma. Başka bir şey yok. Kıyma yağsız.
Yağsız. Ha. İki sefer, iki sefer çekecek.
İçi yağlı. Hmm.
Ha, içi yağlı.
Yağlı kıyma.
İçi yağlı.
İrmik.
Hı hı.
Ay, bulgur. Bir de yumurta.
Bir tane de yumurta kır.
İstanbul misafirleri.
İstanbul misafiri.
Aldım efendim.